Zeytinyağı neden anne sütü gibidir?
E, Türkiye'de ilk defa
Ekmek yerine ne yemeliyiz?
iyileşiyorlar, rahatlıyorlar.
Lahana mucizesi nedir? Diyette ezberleri bozan Profesör Doktor Canan Karatay, sağlıklı zayıflamanın formüllerini az sonra Seda Sultan'da anlatacak.
Profesör Doktor Canan Karatay hocam yanımda, kuru üzümü gördüm, hemen attım ağzıma iki tane. İyi midir kuru üzüm?
Evet, evet.
Mesela ara öğün gibi olabilir mi? Mesela ne gibi?
Olabilir ama dikkat etmek lazım tabii ki.
Neye dikkat edeceğiz?
Ee, karaciğeriniz yağlıysa eğer, kiloluysanız tabii dikkat edeceksiniz ama siz çok çok güzel incelmişsiniz.
Ben değil. E ben ama ben senin sözünü dinliyorum. Bunu hep de söylüyorum.
Çok güzel kilo verdiniz.
Vallahi senin, sen ne diyorsan ben onu yapıyorum.
Yağlar gitti. Tamam. Sağlığınız.
Şimdi sevgili Canan hocam, mucize diyet var mıdır?
Hı.
Sağlığımızın en büyük düşmanı nedir? Var mı öyle mucize diyet?
Mucize diyet yoktur.
Öyle bir şey yok.
Sağlıklı ve doğal yemek vardır.
Hı.
Yani her şeyi ve seçerek sağlıklı olarak yersek bu zaten doğanın mucizesidir.
Hı.
Yoksa mucize diyet ya bunu ben bu yiyeceğim, işte iki haftada kilo vereceğim, gidip bikinilerimi giyeceğim, böyle bir şey yoktur.
Öyle bir şey yok. Kendi kendinizi kandırmayın.
Hayır. Kendi kendimizi kandırmayalım.
Peki sevgili hocam, sen diyorsun ki ekmek yemeyin. Senin en büyük şeyin bu. Ekmek yemeyin. Ekmeğin hiçbir faydası yok.
Vallahi bana göre ekmeğin faydası yok. Çünkü ekmek e, un ufak olmuş undan yapılıyor. Bütün her türlü ekmek. Hı. Arpası da, çavdarı da, e, tam buğdayı da, e, efendime yulafı da, kepeği de hepsi aynı. Neden neden onu söylüyorum? İki şey çok önemli. Bunu burada belirtmek istiyorum. Eğer kilo vermek istiyorsanız, eğer hakikaten şişkinliğiniz geçmesini istiyorsanız, bunu unlardan, yani un ufak olmuş, öğütülmüş unlardan uzak duracağız. Neden? Çünkü onlar hemen kana geçer geçmez e, şekeri yükseltiyor ve onlara biz grup olarak karbonhidrat diyoruz. Karbonhidrat nedir? Karbonhidrat, bir molekül karbonhidrat vücutta yüz doksan molekül su tutuyor. Bakın dikkat edin. Su tutuyor yüz doksan molekül.
Evet.
Bize, biz okurken tıpta işte tuz su tutar ve tuz su tutar diye bilinirdi değil mi?
Evet, tuz, tuz.
Tuz, bir molekül tuz, bir molekül su tutuyor. Bir molekül karbonhidrat yani un ve de bütün unlu mamullerden gelen kana geçen un yüz doksan molekül su tutuyor.
Ve vücudunuzu şişmanlatıyor.
Aa, ben öyle bilmezdim.
Kimse bilmiyor. Şimdi burada ilk defa söylüyorum.
Turşudan uzak duruyordum su tutuyor diye.
İşte un yüz doksan, onun için şişiyorsunuz. Ve onun için beyin sulanıyor. Ee, Anadolu'da biliyorsunuz ekmek ahmağı diye bir laf vardır.
Beynimiz sulandı hepimizin.
Ekmek kafa diye bir laf vardır.
Bak et kafa diyorlardı, ekmek kafa.
Ekmek kafa tabii ki.
Biliyor musunuz, e, bunu özellikle söylemek istiyorum. Ekmek tüketiminin en fazla olduğu ülkelerden biriyiz biz Türkiye. Çok ekmek, makarnayla ekmek yiyor bunlar, pilavla ekmek yiyor hocam.
E işte aynı şey. Ben de bir şey daha söyleyeceğim. Ee, şu olarak bir de ekmeklerde, şimdiki buğdaylarda bir gluten diye bir şey var.
Doymuyorlar günah. Fakiriz ya ondan.
Fakiriz falan tamam da çok fakir değiliz. Yumurta yiyebiliriz. Yumurta çok ucuz.
Ama ekmeksiz yumurtadan ne anlayacaklar onlar?
Ya, ya anlar, anlarlar.
Ben yerim, biraz sosyetik işi gibi oluyor, değil aslında.
Yani iki, iki yumurta yiyin. Hayır, hayır. Her sabah iki üç yumurta yesinler. Hiçbir şeyleri kalmaz.
Yumurta yiyin.
Acıkmazlar bile. En sağ, sağlıklarına kavuşurlar. Yumurta yani çok mu pahalı? Çok mu zor bir şey söylüyorum?
He. Ama doymuyorlar bunlar.
Yani bu işte yumurta yiyince doyarsınız, korkuyorsunuz da ondan.
Makarnanın yanında bak.
Çünkü esas acıktıran ekmek. Neden acıktırıyor? Un. Onu söylüyorum. Gliadin diye şimdiki tohumlarda gliadin diye bir protein ekle, eklenmiş oluyor şeye. E, gluten de var fakat gliadin. Gliadin e, ekmek tohumlarının yani unların içinde bulunan bir protein. Bu protein beyinde morfin etkisi yapıyor, bağımlılık yapıyor. Onun için bırakamıyorsunuz. O, ve aynı zamanda acıktırıyor. Sizi ekmeğe bağımlı yapıyor. Morfin gibi. Bütün mesele bu. Müthiş alışkanlık yapıyor gliadin. Bu gösterildi. Bunu ben söylemiyorum.
Onun için mi ekmeği yedikçe yemek istiyor bunlar?
Ekmeği yedikçe yemek istemenizin sebebi o.
Ekmek de ne güzel bir şey. Gitsek bir fırına ekmek alsak, sıcak sıcak ortayı yarsak, şöyle tereyağını sürsek, onu böyle acık da tulum peynirini koysak.
Dur. Ama eski ekmekler yok.
Şimdi bir tokat atacaklar.
Hayır, tabii ki güzel. Ben o, hayır, estağfurullah.
Şuradan yağı böyle akıta akıta yesek.
Lezzetli. Ben tabii ki ben ona bir şey demiyorum. Yalnız kilo vermek istiyorsanız devamlı ekmek ve sık sık yerseniz kilo veremezsiniz.
Tabii.
Bu artık gösterildi.
Olmaz, doğru.
Bu artık Karatay Diyeti kitabında bunları bunları ben anlatıyorum.
Benim hayat. Bana bakmayın ben. Ben.
Nedenleriyle anlatıyorum. Bilimsel dayanaklar vererek anlatıyorum. Ezbere konuşmuyorum.
Zaten yiyenle yemeyen belli oluyor şekerim. Bu yemeyen.
İşte buyurunuz.
Şekil bir.
Bu da yemeyen.
Yemeyenler görüyorsunuz.
Evet, evet. Yani bizim eve ekmek girmez.
Yiyenle yemeyen. Peki sevgili hocam dur. Konumuzun dışında ama bunu sormam şart. Geçtiğimiz gün ana haberlerde dediler ki greyfurt, greyfurt, herkes içmesin şunu. İlaçla alınan greyfurt zehir oluyor. İlaçlar zehire dönüşüyor.
Bazı bazı zaten sadece greyfurt değil. Bütün ilaçların yiyeceklerle etkileşimi olur. Ona dikkat etmeleri lazım.
Haberlerde gördüm. Sakın Her şeyi duyuyorsunuz yapıyorsunuz. Zayıflatıyormuş diyorsunuz, içiyorsunuz. Ne ilacı kullandığın çok önemli. Sevgili hocam da onu söylüyor değil mi hocam?
Evet, ilaç aldığınız ilaçlarla yediğiniz yiyeceklere e, bakıp dikkat etmeniz lazım. Evet, bu yani şey olarak bunu e, doktorlar da, evet, bir de doktorlar da on kalem ilaç veriyor ama o ilaçların birbirine yan etkisi, etkilemi falan filan, siz dikkat edin.
Rejim diye her şeye saldırmayın bacım.
Evet.
Peki yumurta ve e, et mutlaka yenmeli diyorsun. Ezber bozuyorsun.
Yenecek tabii ki.
Sevgili hocam.
Neden?
Yumurtaya ve et mesela diyorlar ki et yeme. Sen diyorsun ki yiyin.
Peki, onu neden söylüyorum ben? Ekmekten uzaklaşalım diye. Ben size bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Koyunlar ne yiyorlar?
Ot yiyorlar.
Peki nasıl yağlanıyorlar? O, o koca şeyleri kuyruklarında yağ nasıl birikiyor ot yiyerek? Peki inekler ne yiyor?
Bir şey söyleyeyim biz bir et, et, et obur biziz.
İnekler kuzu pirzolası mı yiyor? İnekler tereyağı mı yiyor? Ve inekler yumurta mı yiyor?
Yok.
Peki nasıl yağlanıyor? Sütü çok yağlı, aman içmeyin. Hayvanların yediğini yemeyeceğiz. Hayvanların kendisini yiyeceğiz. Hayvanların yediği ne? Ot. Buğday ottur. Arpa ottur. Çavdar ottur. Kepek ottur. Pirinç ottur. Unutmayın. Ben onun için söylüyorum. Yağlanmamızın, karaciğer yağlanmasının, şeker hastalığının sebebi e, otlardır. Yani ekmeklerdir ve e, otlardan elde edilen besinlerdir. Mesela
Bu ara çok duyuyorum karaciğer yağlanmasını.
herkeste var.
Bütün arkadaşlarım karaciğerim yağlanmış. Karaciğerimde yağlanma varmış. Bu ne?
Karaciğeri yağlandıran ottur, hareketsizliktir, sık sık yemektir.
Kız benim de mi yağlandı acaba karaciğerim?
Ekmeklerdir. Yok hayır, sizde bir şey yok. Siz çok iyisiniz.
Değil miyim? Ben ot, otçuyum da ben.
Evet, kendinize nazar etmeyin. Hı.
Ben inek gibi ot yiyorum. Et yemiyorum. Bildiğiniz bir inek. Ben ama maydanoz falan seviyorum böyle hani.
Estağfurullah. Ama maydanozu söylemiyorum ben. Bakın yanlış anlaşılmasın, yeşilleri söylemiyorum.
Ha. Taze soğan böyle taze otlar severim.
O, o, tabii ki onları söylemiyorum. Ben un ufak haline getirilmiş otlardan bahsediyorum.
Yani
Yani öğütülmüş unlardan bahsediyorum. Nişastadan bahsediyorum. Mısır nişastası, pirinç nişastası ve unlardan bahsediyorum.
ha. Yok öyle şey işim olmaz.
Onlardan yapılmış, fırına sokulmuş, kavrulmuş onlardan bahsediyorum. Mesela balık çok faydalıdır. Hamsi çok faydalıdır. Fakat hamsiyi una beleyip kızartırsak çok tehlikeli. Kusura bakmasınlar. Ama hamsi nasıl yenecek?
Niye tehlikeli?
İşte un, un, un yandığı anda kanserojen oluyor. Ama hamsi tabii ki yiyeceksiniz. Buğulama olur, ızgara olur, fırın olur, haşlama olur, çiğ olur. Çiğ de var hamsinin. Gayet güzel salamura gibi yapıyorlar.
Aa severim.
Bunlar yenecek tabii ki. Ama una beleyip, herhangi bir şeyi una beleyip, şinitsel tehlikeli. Mesela kırmızı ette, bütün etler şey değil, pişirilme tarzı da çok önemli etlerin. Şinitsel belendiği için Kusura bakmayın, çok tehlikeli. Kırmızı et olarak çok tehlikeli. Onlar kanserojen. Çünkü unlar, un o dediğimiz nişasta yandığı zaman trans yağlar meydana geliyor. Onlar kanserojen Seda Hanım.
Buyurun. Peki sevgili hocam, sen kolesterol ilaçlarına da zararlı olduğunu iddia ediyorsun ve e, bu ilaçların e, kullanılmaması gerektiğini düşünüyorsun. Şimdi bir sürü kolesterol ilacı kullanan var. Ne diyeceğiz onlara?
Onlar doktorlarıyla konuşsunlar. Yalnız şimdi onlara şunu söylemek istiyorum. Kolesterol Gerçeği diye bir kitap çıktı. Şurada onu gösterebilir miyiz bilmiyorum.
Hemen getiriyorum canım hocam. Sen anlat, ben getiririm sana.
Kolesterol Gerçeği diye U F E çok önemli bir profesör ve de kolesterolün dünyada en önemli, bunu, bunu gösterelim.
İşte burada kolesterol gerçeği. Gösterelim. Göster. Evet işte.
Burada kolesterolün ve kolesterol ilaçlarının ne yaptıklarını gayet iyi anlatıyor. Yedisinden yetmişine herkesin, hekimler dahil bunu okuması lazım. Ondan sonra ona göre herkes kendi kararını versin.
Hekimler bile okusun.
E, tabii ki hekimler için, halk için.
Niye ama bir iki bir şey söyle şimdi bize. Hadi. Niye mesela yani?
Be, be, tamam söylüyorum.
Ha.
Beynimiz.
Evet.
Beynimiz kolesterolden yapılmıştır. Beynin yüzde doksanı kolesteroldür. Beyin o kadar önemli bir şey ki, organımız ki, e, sinir sistemimizde, sinir sistemimizde öyle. Kolesterol olmasa mesela serotonin üretilemiyor. Serotonini bilirsiniz. Hmm. Serotonin e, için işte depresyona girenleri serotonini e, yükselten hormon ilaçlar falan veriliyor. Serotonini üreten, serotonin üretilmesi kolesterolün olmasıyladır. Ve beyin kendi kolesterolünü üretir. Yani dışarıdan veya karaciğerden her hücre kendi kolesterolünü üretir. Yemeğe, yemeğe bağımlı olmasın diye. Çünkü hayati önemi vardır beyinde kolesterolün ve ayrıca da sinir sisteminde iletinin şey, kolesterolü düşük olanlarda Parkinson hastalığı gözüküyor. Kolesterolü düşük olanlarda Alzheimer, unutkanlık başlıyor. Bunlar bilimsel olarak bu kitapta gayet güzel anlatıldı. Ben onun için söylüyorum. Bütün hücrelerimizin yapısında kolesterol vardır.
Sana ne kızıyorlardır sen ezber bozuyorsun diye.
E bana kızsınlar, sağlık, sağ, sağ, sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Doktorlar kızıyordur sana.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Kolesterol çok önemli hormonların ana maddesidir. Hangi hormonlar bunlar? Bir, progesteron yani hamilelik hormonu. Östrojen yani kadınlık hormonu. Testosteron yani erkeklik hormonu. Kortizol, kortizon dediğimiz stres hormonu. Aldosteron dediğimiz kortikomineraloid yani vücuttaki tuz dengesini ayarlayan böbrek üstünden salınan hormonların ana maddesi kolesteroldür.
Ay çok doğru söylüyorsun hocam. Şöyle bir düşündüm de çoluğa çocuğa bile kolesterolü yüksek deyip bu dayıyorlar ilacı.
Yok işte bu çok tehlikeli.
Genç delikanlıları bile ben görüyorum vallahi arkadaşlarımın çocuklarında.
Bu çok tehlikeli çünkü gençlerin büyümesine mani olur.
Aa.
Kolesterolün e, Alt üst olması karaciğer yağlanmasına bağlıdır. Onun için ben karaciğer yağlanmasından bahsediyorum.
Evet.
Onu yükselten şeker yemektir. Eğer yükseklikten korkuyorsanız. Ama yüksek kolesterolü olan hanımların uzun yaşadığı gösterildi. Açıp da okuyun.
Buyurun. Panik yapıyorsunuz her şey.
Yani
Bir de bir şey oldu. Kendinizi çok dinlemeye başladınız. Tabii ki doktorlardan kopmayacağız. Allah eksikliklerini göstermesin. Hekimlerimizin her zaman e, fikrine başvuracağız ama ama e, her şeyi çok büyütür hale geldik. Ay kolesterol mesela sınırı nedir? Senin kolesterolün kaç hocam?
benim kolesterolüm üç yüz elli.
Aha.
Başından beri. Ben hiç de yüksek değil, normal.
Ne kadar yüksek. Öyle diyor hocalar.
Ben, benim hiçbir ilaç kullanmıyorum.
Doktorlar.
yetmiş yaşındayım. on bir tansiyonum.
Maşallah.
Ee, işte koşuyorum, oynuyorum, tenis oynuyorum. Enerjim yerinde. Çünkü neden? Çünkü köy tereyağı yiyorum. Çünkü bol zeytinyağı ve omega üç alıyorum.
Bak bak dinle.
Başka hiçbir şey almıyorum. Haberiniz olsun.
Zeytinyağını seviyorum ya.
Zeytinyağı çok önemli. Zeytinyağı biliyorsunuz ana sütünün aynısıdır.
Canım hocam omega üç dedin de e, başka nerelerden alabiliriz? O gerçi tabletleri de var bunun ama ya da bir, bir insanın yaşı var mı?
Balık, balık.
Şu yaştan itibaren omega üçe başlamalı diyeceğimiz.
Şimdi omega üç nedir? Omega üç ana sütünde bulunan çok önemli bir yağdır. Başka bir şeyle de vücuda girmez. Çünkü insan vücudu omega üçü üretemiyor. Omega üç vücudumuzda esansiyel dediğimiz temel en önemli hücreleri yapan yağlardan biridir. Onun için dışarıdan destek alınması şarttır. Onun için nedir? İşte balık biliyorsunuz, haftada üç kere balık yiyin. Haftada altı kere.
Ama hocamın dediği gibi tüketeceğiz. Yanlış tüketiyoruz.
Evet, evet.